Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ne yapıyorsun?
Şey, e, koyuyorum yerine.
Hmm. Şekilleri mi?
Evet.
O neymiş?
Böyle üçgen benim pekmezdi.
Dikdörtgen.
Pekmezdi.
Neymiş? Bibliogen mi?
Pekmezde gece.
Ha, pekmezli gecelerimiz. Yanlış söylüyorsun bence.
Anne, neden bunu koydun içine?
Efendim? Sence acaba birileri onun altını kırmış olabilir mi? Davul diye vura vura.
Evet, ben. Evet, evet.
Kim kırdı?
Ben kırdım.
Ya.
O yüzden kırdım.
Değil mi?
Hı hı. Anne, bunları bütün ortadan alayım da.
Efendim.
Çünkü yetişemiyorum.
Öyle mi? Peki.
Anne, evimi bak.
Efendim.
Bunlar, bunlar da ev yapılıyor.
Hmm.
Hı? Anne bak, bir tane çilek gelmiş buraya.
Ben koymuş olabilirim onu yanlışlıkla.
Bir daha koyma.
Tamam.
Bunlar da ne koyma. Çileği yanlış şeye koyduk. Bak burada çilek de burada mı?
Onu yiyor musun sen? Karan. Karan. <laughs> Karan. Tipsiz.
Yemek gibi oldu.
Çilek gibi olmuşsun bence de.
Ay, yemek gibi oldu.
Ha, yemek gibi. Karan. Karan. Bence hiç komik değil. Ama yüzün biraz komik oldu bence. Dur, nereye? <laughs> Gıdı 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 gıdı. Hey. Hadi dizmeye devam et. <laughs> Ben dizeceğim. Hop. Hadi bakalım.
Sen dizme.
Kim dizecek?
Ben.
Hadi diz bakalım. Dişlerin ağrır anneciğim. Dişlerin ağrır.
Hmm.
Ama yüzün çok komik. Çok komiksin Karan. Anam şaşı yaptı gözlerine. <laughs> Ne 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 ne. No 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 no. No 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 no. Yeter. Kapatıyorum. Arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Anne kapatma. Kapatma.
Ama düzgün oynamıyorsun.
Oynayacağım. Pekmez'e git.
O neymiş?
Pekmez'e gittiler.
Kapatıyorum.
Hmm.
üç, iki, bir. Dişlerini bozarsın oğlum.
Bu pekmez'e gittiler. Bu pekmez'e gittiler.
Aferin sana, yerini de biliyorsun.
Pekmez'e gittiler.
Arkadaşlar, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Görüşürüz.
Kapatmıyorum değil mi?
Bay bay.
Kapatmıyorum. Kapat.